Merhaba arkadaşlar, Filiz İrem kanalına hoş geldiniz. Keşke babam da çocuk olsaydı. Aa, bir fikrim var. İrem, çabuk gel. İrem, İrem, bir fikrim var. Baba eliksir içireceğiz, sonra o çocuk olacak. <laughs> Plan gitti.
Filiz, Filiz, ne yapıyorsun?
Eliksir yapacağız, babaya çocuk olacak. <laughs> Şimdi bunu yapacağız.
Hadi hadi tez Hadi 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 hadi.
Oh my
Koş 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 koş. Hadi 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 hadi. Tamam.
Yaptık. Şimdi götüreceğiz eliksiri.
Koş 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 koş. Hadi İrem, hadi.
Baba, baba, su istedim ha.
Aa, teşekkürler, bak içimi okudun.
Hadi hadi iç iç iç.
Çok bol bol iç ha baba.
Ha. Oyun oynamak istiyorum ben. Oyun oynayacağım, oyun oynayacağım, oyun, oyun, oyun. Nerede oyun var?
Arkadaşlar, babam çocuk oldu.
<laughs> Oyun var, oyun var. Oyun.
Çikolata olmaz. Bırak çikolatayı.
Tamam, tamam.
Yok. Şimdi restorana gireceğiz. Olmaz. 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 <laughs> Ne yapıyorsun? Olmaz çikolata. Çikolata.
Hayır, ben sonra istemiyorum ya.
Yok, orada yemek
Yiyeceğim ben bunu.
Vay estağfurullah, vay estağfurullah. Tamam, bundan gidelim. Git.
Ha, hazırım.
Senin üstün giydi.
Evet, ben şimdi arkadaşımı arayacağım, olur mu? Arkadaşım da gelsin.
Evet, olur mu? Telefon şimdi seni ara.
Ara, Levent'i ara.
Tamam, şimdi.
O da gelsin.
Bana.
Orada eğlenceye de götürecek mi beni?
Evet, götüreceğim.
Tamam. Alo. Levent, bugün biz restoran, parka gideceğiz. Gelecek mi? Annenden izin al. Biz bugün orada eğleneceğiz, tamam mı? Evet. Tamam. O zaman biz çıkıyoruz, seni alacağız. Hadi görüşürüz. Arkadaşım.
Ben oturacağım, dur. Sen araba kullanacaksın.
Hayır, ben araba kullanamam ya.
Ben de kullanamam. Kalk, ben burada oturacağım.
Sen mi oturacaksın burada?
Evet, sen kullanacaksın arabayla.
Arabayı ben mi kullanacağım?
Evet.
<laughs> Çok güzel araba ya. Böyle mi kullanılıyor? <laughs> Ha, arkadaşım çıkmış çıkmış. Alalım mı, arkadaşım gelmiş. <laughs> Dur dur, açalım.
Hey!
Bana araba verdiler kullanmaya, gördün mü?
Araba git abi. Oğlum, nasılsın?
Hadi kapat kapıyı, gidiyoruz.
Gidelim, arabaya gidelim hadi.
Ha?
Yemeğe gidelim.
Yemeğe gidiyoruz. Araba kullanıyorum, gördün mü bak. Böyle araba.
Öldürme lan. Aç kaldım. Acıktım ben.
Ben de acıktım. Biz koşuyoruz o zaman.
Koşmayın.
Filiz, Filiz, Filiz. Ben buldum, ben şunu yemek istiyorum. Bak şundan yiyeceğim. Bana bunu alırsın. Bu tatlıyı ben istiyorum.
Yok, sonra alacağız. Şimdi Sonra tatlı.
Hayır, ben şimdi istiyorum. Sen de bunu istiyor musun?
Evet ya.
Biz istiyoruz. Bize iki bana, iki arkadaşıma. İki bana, iki arkadaşıma.
Bak, şu yemek yesen bunu alacağım. İlk de sana, ilk de buna.
Tamam, o zaman yemeğimizi yiyelim sonra.
Evet, tamam. Çabuk yiyelim. Çak arkadaş.
Kıyma gel.
Evet.
Böyle mi?
Evet, böyle.
Hadi geldi geldi geldi.
Bekleyin, bekleyin. Bunu buna, bunu Sana.
Tamam tamam. Oo.
Çak oğlum.
Ne olmuş?
Oğlum. Yakışıklı olmuşsun. Yakışıklı.
Çok güzel. Parka, parka gel, parka, parka, parka.
Şimdi burada kalacağız.
Hayır, kalmayacağız, park oynayacağız. Parka, parka var, bakın parkta oynayacağız şimdi. Parka
Anne anne, resmen baba çocuk olmuş. Bak. Ya bunlar gerçek çocuk olmuşlar.
Hadi hadi biz onları yiyelim.